Merhaba arkadaşlar. Europower sanki sesimizi duyduğu gibi. Dün tavan olan Europower bugün tabana geldi arkadaşlar. Yani sevinsek mi üzülsek mi bilemedim. Hani yorumlarda arkadaşlar bana sormuşlar. Cuma gününü mü beklesek almak için yoksa bugün taban oldu diye bugün alsak mı? Arkadaşlar ha Cuma'yı beklemişiz ha bugün almışız. İnanın bundan 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, belki de 6 yıl sonra bu geçmişe baktığımızda aradaki o 1 liralık 2 liralık farklar gözümüze görünmeyecek bile. Ama Europower'ın şu gidişatı kötü değil. İsteriz ki bu kadar testere piyasası olmasın. İsteriz ki artı 1 artı 2 eksi 1 artı eksi 2 gitsin. Nedense 2 gündür 3 gündür eksi 9 artı 9 eksi 8 artı 8 böyle olmasını da istemiyoruz. Europower'ın hani biz ne dedik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. tavandan sonra tavan bozması 64'lere kadar gevşemesi, ondan sonra yeni bir başlangıç, rally başlangıcı olması ama sonra bir düzeltme sürecine girmesi, yani bizim beklentimiz şu düzeltme sürecinin biraz uzun sürmesi. Keşke sürse. En azından şu seçim arifesini, seçimin geçmesini beklese, en azından belirsizliğin geçmesini beklese, şöyle artı 8 eksi 8 değil de artı 1 eksi 1 yapsa günden güne, yani şu 77'lerde 80'lerde bir düzeltme evresi geçirse diyoruz. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Europower'ın popüler olduğu bir hisse olduğunu biliyoruz. Evet, birçok kişi Europower diyor, Astor diyor, CV Enerji diyor. Ama isteriz ki şu haftayı bir bitirelim arkadaşlar. Şu belirsizlik haftası bir geçsin. Europower'ı da biz yine cumadan cumaya bir haftalık sigara paramızla almaya devam edelim. O yüzden dedim yani ha bugün almışız ha cuma günü almışız. Fark eden bir şey olmayacak. Alacağımız 4 lot, 5 lot, 3 lot. Yani 3 lira 5 lira fark etse ne olur? Bizim için bir şey fark etmez. Size de kaç defa söyledikler. Tekrar tekrar uyarıyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir bu söylediklerimiz. Ama sakın ama sakın yüklü parayla girmeyin arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim. Robotic Trader profilinde bir arkadaşımız güzel bir çizim yapmış. Bakın arkadaşlar. Europower demiş. Evet, şu Europower. Arkadaşlar şurada sanırım 2 gün önce Europower bir gap boşluğu bırakmış. Görünüyor mu? Biraz daha küçülteyim şu ekranımı. Evet, şöyle yapsak. Evet, şimdi görünür. Arkadaşlar şurada bir gap boşluğu bırakmış. Bakın bu bugün kapattığı nokta 78,5. Şu gap boşluğu da 76-77'lerden geçiyor. Yani bu arkadaşımız diyor ki yarın Europower 75'lere kadar gevşeyebilir. Ondan sonra tekrar bir atağa çıkabilir. Bunu biz de düşünebiliriz. Olabilir. Neden olmasın? 75'lere kadar gevşeyebilir Europower. Yani olmaz olmaz diye bir şey yok. Bunu da Robotic Trader profilinde Twitter'da bu paylaşım yapılmış. Biz beğendik. Umarız tutar. Ha, düşsün 75'lere kadar, sonra biraz beklesin ya. Acele etmesin. Değil mi? Şu seçimi bir atlatalım. Hisse Teknik profilinde de şöyle bir grafik paylaşılmış arkadaşlar. Yani bunu biz kendi grafiğimize çizmeye çalıştık. Bakın şöyle düşen bir trend. Şurada da hani o gap boşluğunun içinden geçen bir trend çizgisi ve ikisinin kesiştiği bir üçgen formasyonu mu da üçgen mi diyeceğiz, ne diyeceğiz bilmiyorum. Şöyle bir şey yapsak. Yani şu şöyle şurada şöyle şöyle, yani burada sıkışsa, sıkıştığı yerden şuradan bir ralliye tekrar başlasa kötü mü olur? Yani olabilir. Bizce olabilir arkadaşlar. Şu kalemi, kalem buradaymış. Şu fırçayla şöyle yapsa, yani şöyle şöyle şöyle, sonra buradan, evet, bu şekilde bir ralliye çıksa kötü mü olur? Bir ay sonra çıksın, 2 ay sonra çıksın. Biz biraz lot biriktirelim. Europower'ın bugünkü gidişatını beğendik. Umarız devamı gelir. Umarız dediğimiz gibi şöyle artı 8 eksi 8 değil de artı 1 eksi 1 olsun. Yani bu kadar abartmaya gerek yok. Bu kadar yüksek volatil gitmeye gerek yok diyelim. Europower'ı beğendiğimizi tekrar tekrar söyleyelim. Arkadaşlar yorumlarımızı yine yapmaya devam edeceğiz. Cuma günü yine sigara paramızla almaya da devam edeceğiz. Umarız tekrar siz de burada bizimle beraber yorumlara katılırsınız. Yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar tekrar hatırlatalım. Europower'ın özellikle enerji sektörünün bugünkü hareketi, Astor sabit kalmış. CV Enerji 2.2 artı yapmış arkadaşlar. Yani bunlar beklenen şeyler aslında. Şu bugünkü endeksin de ortalama sabit kalması bizce güzel. Sasa'ya bakmayın. Sasa bölündüğü için bu şekilde görünüyor. Onun da detaylarını sizlerle paylaşacağız. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Europower'ı beğenmeye devam ediyoruz.